Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Muhteşem oyuncumuzun rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.